Merhaba, sekizinci sınıf matematik, konu küre dilimi. Küre diliminin alanı ve hacmi. Küre, küre dilimi işte bu taralı alan. Taralı alan küre diliminin alanı neye eşitmiş? Alan eşit dört pi r kare. dört pi r kare neydi? Bütün kürenin alanı çarpı a, alfa açısı bölü üç yüz altmış derece artı pi çarpı r kare. Pi çarpı r kare ne oluşu? Bu kabuk oluşu. Düşünün, küreyi biz dilime ayırdık mı? Aynı gibi karpuzu dilime, karpuzu dilimledik mi? Ne oluyor? Karpuzu dilim, dilimlere ayırdık mı ne olur? Bir içeride iç kısım var. Kırmızı olan ve dışarıda yeşil kısım olan, kabuk olan. İşte kırmızı olan alanı hesaplamak için burası dört pi r kare çarpı üç yüz altmış bölü alfa bölü üç yüz altmış. Yeşil bölüm ise kabuk olan pi çarpı r kare. İşte bütün alanı hesaplamak için burası dört pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış artı pi çarpı r kare. Bu bizim küre diliminin alan formülü. Hacim formülü ise hacimden o yola çıkarak, yani kürenin hacmi neye eşit idi? dört bölü üç pi r küp çarpı alfa bölü üç yüz altmış hacim formülü. Bir örnek yapalım. Yarıçapı altı santim olan bir kürenin altmış derecelik küre diliminin hacmini ve tüm alanını bulacağız. Alanı neye eşit idi? dört pi r kare çarpı alfa bölü üç yüz altmış artı pi r kare. İşte bunları yerlerine koyarak siz evde ev ödevi olarak bunu yapabilirsiniz. Buydu alan. Hacmini ise aynı ödev, aynı değerler, altmış derecelik merkez açısı, altı santimetre yarıçapı, küre diliminin hacmi. Hacim formülümüz de yine bu. V eşit dört bölü üç pi r küp çarpı alfa bölü üç yüz altmış. Sadece değerleri siz kendiniz yerine geçireceksiniz. Çarpıp böleceksiniz ve hacmini de bulacaksınız. Bu da size ev ödevi olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.